Ee, bugün gündemden birisini birisini konuşacağız. Bu da Yağmur. Şimdi çok uzatmak istemiyorum. Direkt giriş yapacağım. Yani direkt konuşmaya başlayacağız. İşte sohbet edeceğiz falan. Her neyse. İşte Yağmur kimdir? İlk önce fark ettiyseniz ee, neydi onun adı? Çakal dövmeli kız vardı ya. Bunun iki ayından sonra o bir milyon oldu, oldu sanırım. Ee, ondan sonra böyle kişiler yayıldı. Bunlardan birisi de Yağmur. Yağmur şu an bir milyon falan oldu herhalde. Görüyorsunuz. bir milyon olmuş. Yani bunların hepsi bir plandı. Amacı cellatı, cellatı kullanarak prim kasmaktı. O da, e, o da gitti çakalı kullanarak prim kastı. Bu da aynı şekilde onu yapıyor.
Arda.
Yani böyle neden bu kadar masumlar? Aslında e, gizemli bir plan vardı. Çünkü böyle bir şey hani yapmazlar yani.
Arda ve Efsane.
Yani görüyorsunuz.
Hiç enerjik değilim çünkü Arda bana makyaj yapacak. Sana iyi yapacağım. O doğrudur da. Neyle başlayalım?
Yani hepsi bunların hepsi ise TikTok'a tutunmak için, yani bir milyon olacağını rahatça tahmin ediyordu.
Doki. Yağmur ablamın yoksa
Bu videoları atıyorlar ki e, ya şey çakal gibi bitmesinler. Şu an herkes cellat olduğunu düşünüyor ama Yağmur'un hiçbir sevgilisi yok. Niye bu kadar emin konuşuyorum? Çünkü yani böyle e, çakaldan sonra, çakal dövmeli kızdan sonra e, bu çok yayıldı. Aybüke. Adını hatırladım.
Arda'yla onda on akım.
Zaten bu onda on akımı da e, bir ara gündemde. E, on, ondan sonra böyle oyunlar niye oynuyorlar? Keşfette hani bu oyunlar zaten çok çıkıyor.
Arda'yla sür.
Keşfete tu, e, uygun şey videolar çekiyorlar tutunmak için. Ama hepsi cellatı kullanarak bir prim kasmaktı aslında.
Yağmur ablam sınıftaki yirmi sevgilisini açıklıyor. Tek merak ettiğim kaç saniye inandın?
Ve bu yüzden e, iki saattir söylemiyorlar. Şu an herkes cellat olduğunu inandırdılar zorla yani. E, bu arada bu bugün e, Yağmur'un karşısına çıkarsa tövbe eder. Neyse ya.
Ocağım söndü. Sizce biz ne zamandır çocuk dövüyoruz?
Yani biz ne zamandır çocuk dövüyoruz? Heh, bu da tam yani ee, keşfete düşme hilesi. Böyle yapıyor.
Yağmur ablam mı yoksa sevgilisi mi? Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Ha bu arada burada fake el yazıyor ya.
Bakalım yayında kimler?
E, fake el e, yazmasının sebebi ise e, TikTok e, bu videoyu e, yayınlanmasına izin vermez eğer fake el yazmazsa.
Cellat.
Çünkü bir konu halinde böyle çok önemli bir konuymuş gibi konuşursanız evet.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bunu yapmanız gerekiyor.
Nasıl?
Yani bir konuyu abartırsanız böyle olur.
Ha.
Bu ayak kokan cipsi. Vallahi.
Arda'yla en... Arda sevgilimle olan...
Yağmur abla bize sevgilinin en önemli üç özelliğini söyle.
Yayında söyledim ya oğlum.
Bana da söyle.
Yok bir kere söyledim. Can çekiştim yeter.
Tamam, bu kişi çok mu yakışıklı?
Hiç yakışıklı değil.
Evet. Benden?
Tabii ki de.
Örnek olarak cellat, ce, cellat ne lan?
Yağmur abla.
Ne öyle?
Cellat mesela yakışıklı.
Tamam Ali abi senden daha güzel zaten.
Ama bunu inandırmak için elinden geleni yapıyor yani.
Aynen kesin. Hadi aşkım.
Oğlum böyle bir master plan mı olur ya?
Biraz gel.
Ne çekiyoruz?
Ha işte tam şey Mükremin gibi.
Türkçe. Arda. Nasıl?
Ne?
Nasıl?
Ne nasıl?
Aşkım. Nasıl böyle kokuyor? Nasıl ya? <laughs> Bir dakika. Ciddi misin?
Nasıl?
Nasıl ya? Kokusu nasıl?
Göt kokusu mu?
Abi. E vallahi o. Farkında mısın? Oha yine burada. Burada mı yine? Yine buraya mı geldi? E nasıl?
Bana parfümünü hediye etti. Dedi ki iki, iki hafta sonra al onu ver ama şimdi değil.
<laughs> Ne zaman dedi onu?
Yanına gitmiştim ya o zaman.
Kur'an çarpsın de.
Kur'an çarpsın.
Neden şimdi söylüyor?
Öyle dedi.
O zaman sevgili bile değildik ki.
Bilmiyorum ki öyle dedi.
Nerede getirsene.
Sevgilisi yok ki. Neyse. beş dakika yapacağım sonra bitireceğim.
Oğlum çok merak ettim.
Ee, o yüzden vır vır konuşuyorum.
<laughs> Yine bambaşka video oldu.
<laughs> Vallahi.
Bakayım. Oha. Oha. Ciddi misin? Benim mi şimdi bu? <laughs>
Uy ama parfüm bitti. Uy ne yapıyor? Şimdi sen bir kokacağım.
He, kıskandın.
He.
Biliyorum. Çok güzel. <laughs>
Hiç güzel.